Asi asi cümleler yok mu?
Sizi daha fazla sinirlendirmeyeceğim. Zira haklı olduğunuzun farkındayım.
Başını sert bir yere mi vurdun?
Hayır ama üzerime bomba atınca ne kadar öfkelendiğinizi anladım.
Bu kurum senden önce de pek çok kahraman gördü. Asker gördü. Muhafız gördü. Bazısı vazifesini tamamladıktan sonra sakin bir hayata geçiş yaptı. Bazısı şehadet mertebesine ulaştı.
Ben onlar kadar iyi değilim sanırım.
En az onlar kadar iyisin. Allah bu milleti senin gibi vatan evlatlarından mahrum etmesin.
Ben çok farklı bir karşılama bekliyordum.
Öyle mi? O zaman beklediğiniz karşılamayı da verelim Altay Bey.
Öleceğim de haberim mi yok?
Allah korusun. İyi olmanı çok sevindim.
Sağ olun.
Evet. Bu Mağripli meselesini de konuşacağız ayrıca. Birini kaçırdığını söyledin ama kim olduğunu görmedin.
Maalesef.
Gel.
Altay Bey'in burada olduğunu söylediler. Birlikteyken bu bilgiyi paylaşmayı daha uygun buldum.
Nedir?
Altay Bey'in evden getirdiği evraklar. Bir ipucu yakaladık sanırım.
Selen. Güzelim, niye buradasın? Neslihan Hanım izin verdi sana.
Abi bana çalışmak daha iyi gelecek. Orada hastanede öyle durup beklemek istemedim.
Babam orada yalnız.
Yalnız değil ki Tufan abim orada.
Kafasını dağıtmak isteyen tek kişi siz değilsiniz demek ki Altay Bey.
Ben onu düşündüğümden söylüyorum.
Başkanım eğer izin verirseniz ben burada olmak istiyorum. Orada babama gayet iyi bakıyorlar zaten.
Elbette. Ayrıca istediğin zaman çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Bugün çok iyisiniz başkanım.
Normalde değil miyim?
Şaka yapıyorum.
Farkındayım. Ayrıca bana ilk defa başkanım dedin.
Geliştiriyorum kendimi.
Güzel.
Altay Bey'in babasıyla ilgili bilgiye geçmeden önce aldığımız istihbaratı sizinle paylaşmak istiyorum.
Nedir bunlar?
Havaya uçurduğumuz depodan çıktıklarını düşünüyoruz.
Bizden önce sevkiyata mı çıkmışlar?
Araştırıyoruz. Şüphelerimiz bu yönde.
Çok önemli bir detay Uzay.
Peşindeyiz başkanım, merak etmeyin. Ekip araçların rotasını ve şu anda nerede olduklarını araştırıyor.
Diğer mesele?
Altay Bey babasının sürekli aynı şeyi sayıkladığından bahsetmişti.
Nergis.
Kesinlikle. Ben de getirdiğiniz evrakları inceledim ve bunları buldum. Bu bir botanik şirketi. Adı da Nergis. Ve ne tuhaftır ki son bir sene içinde Yalçındağ Holding'de aralarında ciddi bir para alışverişi olmuş.
Babamın şirketlerinin bu alanda bir faaliyeti yok diye biliyorum.
Onu da araştırdım. Haklısınız. Yalçındağ Holding'e ait böyle bir alt şirket yok.
Sadece ticari bir ilişki olamaz mı?
Başkanım, çok büyük meblağlardan bahsediyorum.
Uf. Aradığımız Nergis burası.
Gidip araştırmak istiyorum.
Önce babanın uyanmasını bekleyebilirsin.
Uyanırsa tabii.
Ya sen hiçbir zaman beni sevmedin. Hakkındır. Sonra hayatına bir kadın girdi.
Onu sevdin. Ama sırf onu sevdin diye onun yetişkin oğlunu sevmek zorunda değildin. Ama ben babasız büyüdüğüm için bir kerecik olsun babalık bekledim senden. Hiç olmazsa bir kere olsun hatırımızı sorabilseydin. Altay'a gösterdiğin ilginin şu kadarcığını bana gösterebilseydin. Yani tabii kulağa çok çocukça geliyor olabilir. Zaten gözün açık olsa bunları bu kadar rahat söyleyemezdim. Keşke bir kerecik bana oğlum diyebilseydin.